18 yaşında tamamen üniversiteye harçlık kazanmak için girdiğim tekstil firmasından bana ilk başta muhasebede iğne stok takibi yaptırırken ben şu an 4 farklı startup bitirdim. Bu süreçte çok fazla başarısız olduk. Çok fazla yanlış hareketimiz oldu ama hiçbir zaman yılmadık. Hiçbir zaman pes etmedik. Her zaman dedik ki daha iyisini yapabiliriz. Bir şekilde şansın bize vurmasını değil, sürekli biz şansın peşinden koştuk. Biz Suluova'dan, Amasya'nın bir ilçesinden çıkarak dünyaya hizmet veren, dünyadaki birçok insanın cebinde olması gereken uygulamayı büyüterek bir dünya çapında uygulama olmak istiyoruz. Ben Kürşat Kaya, Nerde'nin kurucu ortağıyım. 24 yaşındayım ve Amasyalıyım. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. 2018'de babamın bir arkadaşı vesilesiyle Suluova OSB'de Mirza Tekstil'in yönetim kurulu başkanı olan Aytaç Karabulut'la görüşme fırsatımız oldu. Daha sonrasında dedi ki gel hani görüşelim, başlayabilirsin. Ben muhasebenin yanında başladım. Muhasebedeki abi bana iğne stoğu takibi görevini verdi. Dedim ben bunu yapmak istemiyorum. Sonra ilk başta ben çalıştığımız bütün rakip firmaların özgeçmişlerini inceledim. Hangi firma nasıl büyümüş, nerede batmış, hangi firmanın büyüme hızı daha iyi. Sonra bunu Aytaç abiye sundum. O da hani belli bir karar verip ofis açtılar. Daha sonra tekstil tarafının yöneticisi İsmail Bey var. Onunla birlikte biz bir üretim takip programı ihtiyacı olduğunu fark ettik. Dedik ki bizim bir üretim takip programına ihtiyacımız var. Fiyat alıyoruz. Fiyatlar çok pahalı. Bunu Aytaç Bey'e söyleyeceğiz ama yani kabul etmeyeceğini biliyoruz çünkü bir fabrika parası istiyorlar. Dolayısıyla biz de dedik ki biz bunu kendimiz yaparız. Sonra ikimiz yazılım öğrenmeye başladık. Baktık ki ikimizin yapacağı iş değil. Sonra dedik ki biz bunu yaparız dedik ama bizim elemana ihtiyacımız var. Dedi ki problem yok, alın. Biz de ekibi kurduk. 5 kişi gerçekleştirdik projeyi. Üretim takip sistemi olan TexPro'yu başarıyla bitirdik. 3 ay bir incelemeden sonra baktık ki %15, %20 verimi gerçekten sağlamışız. Üretimi daha hızlı kontrol edebiliyoruz. Reaksiyon alabiliyoruz. Bu faydalı bir iş. Bunun kanaatine vardık ve sonrasında dedik ki madem biz bunu yapabiliyoruz, fiyat aldığımız yerlerden daha iyi yaptığımızı da düşünüyoruz. Bunu satalım. O zaman dedik ki Aytaç abi o zaman gelin 3 ortak biz bir yazılım şirketi kuralım. Yazılım şirketini kurduk. Pazarlamaya başladık. TexPro'yu bitirdikten sonra artık müşteri aramaya başladık. Ve şeyi fark ettik. Biz bu üretim takip sistemini aslında orta ölçekli bütün fabrikalara kurabiliyoruz. Bu zamana kadar bir çanta fabrikasına, bir hava yastığı fabrikasına ve bir porselen fabrikasına proje gerçekleştirdik. Bir yandan da proje bitti. Yazılımcılar boşta. Zaten sürekli şeyler düşünüyoruz. Ne yapsak, ne etsek, ne yapabiliriz vesaire. Bu süreçte iki farklı proje daha yaptık. Bunlardan biri Barç dediğimiz bir VR gözlük uygulaması. Bunun da amacı şuydu. Ekipte bu VR uygulamasını yapacak yeterlilikte ekip arkadaşlarımız vardı ve dedik ki tekstil tarafında özellikle sürekli ihracat yapıyorsunuz ve sürekli yurt dışından müşterilerle görüşmek zorundasınız. Ya siz gideceksiniz ya onlar gelecek. Bunlar çok büyük bir maddi külfet. Hazır Metaverse gibi bir yenilik var. Biz bunu fabrikayı birebir ölçekte gözlüğe yerleştirelim ve oradaki müşteri gözlüğü taktığında aynı Mirza Tekstil'in toplantı odasındaki gibi Aytaç Bey'le toplantı yapabilsin. Ürünlere bakabilsin. Biz bunu 2022'nin sonuna doğru Planladık. 2023'ün başında projeyi bitirdik. İstanbul'daki ofise bir tane gözlük gönderdik. Acaba çalışıyor mu diye testler yaptık. Gayet hızlı da çalışıyor. Gayet efektif de kullanılabiliyor. Biz bu gözlüğü çalıştığımız firmaların %50'sine verdik. Gözlükleri kendimiz temin ettik ve verdik. Dolayısıyla yaklaşık bir senedir bizim hesaplamalarımızda 100-150 bin liralık bir seyahat maliyetini biz 0 liraya indirdik. Sürekli yeni fikirler, sürekli analizler yapıyoruz. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz diye. Biz dedik ki yapay zekayla tekstildeki en zor kısmı olan design tarafına bir çözüm sağlayalım. Bunu yapabilir miyiz? Araştırıyoruz. İşte bunu yapabilen var mı? Yapay zeka ile fotoğraf üreten var mı? Üzerine yaklaşık bir sene iki arkadaşımız çalışarak bir yapay zekada kıyafet tasarımı gerçekleştirdik. Şöyle ki bir arayüz var. Bu arayüze giriş yaptıktan sonra belli başlı şeyleri seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, işte ben kadın kıyafeti seçmek istiyorum. Daha sonrasında işte bu iş formatında olsun veya casual, günlük formatta olsun diyoruz. İşte kumaş tipi şöyle olsun, rengi böyle olsun. Onun dışında bir de açıklama satırımız var. Bu açıklama satırında işte diyoruz ki biz uzun kollu, işte cepli, fileli etekli bir elbise istiyoruz. Sonra tuşa bastığımızda normalde tekstilde yaklaşık 2 haftada sürecek tasarım sürecini biz yaklaşık 15 saniyede 4 farklı tasarımı kullanıcının karşısına çıkartıyoruz. Hani bu görsellerin hiçbiri Google'da aratıp bulduğumuz görseller değil. Sıfırdan üretilen görseller bunlar. Biz kendi yapay zeka modelimizi kendimiz geliştirdik. Yaklaşık bir sene üzerinde çalıştık. İşin güzel tarafı şu, 15 saniyede biz bunu bitirebildiğimiz için kullanıcı beğenmedi mi? Tekrar tuşa basıyor, 15 saniye sonra 4 farklı tasarımda. Veya o 4 farklı tasarımdan bir tanesini beğendi. Diyor ki ben buna benzer istiyorum. Ona tıklıyor, bu sefer ona benzer 4 farklı tasarımda. Fransa'da Etam kullanıyor şu an. Hatta bir firma bize şöyle bir isteği oldu. Yani dedi, siz böyle bir şeyden bahsetmiştiniz. Bizim bugün şu firmaya 100 tane dizayn yetiştirmemiz gerekiyor. Bize yardımcı olur musunuz? Biz yaklaşık bir saatte 100 tane dizaynı çıkarttık. Firmaya yolladık. Firma normalde bu 100 dizayn için belki 2 ay, 3 aylık zaman harcayacaktı. Biz bir günde firmaya yolladık ve firma müşterisine bunları beğendirttirdi. Dördüncü startup'ımız aslında son startup'ımız ve bizim ilgimizi, bizim meramımızı en çok heyecanlandıran bizim projemiz Nerde? Uzun mesafe araç paylaşım platformu. Ya dedik biz tamam evet tekstilde iyiyiz ama biz farklı bir şey yapmak istiyoruz. Ve ekipçe oturduk, yaklaşık 25 farklı fikir ortaya koyduk. Bir sürü farklı fikir vardı ve her biri için bütün ekip her gün sabah geliyoruz. Bazımız Tokat'a gidiyor, bazımız Amasya merkeze gidiyor. Ben üniversiteden arkadaşlarımdan rica ediyorum, Ankara'da, İstanbul'da saha analizleri yapıyoruz. 25 projenin 24'ünü bir şekilde eledik. Ve dedik ki biz NERDE'yi yapabiliriz? Nerede? Bir uzun mesafe araç paylaşım platformu. Fakat dedik ki var zaten. Yani Uber var, BlaBlaCar var, Martıtak var. Biz ne yapabiliriz? Biz bunlardan neden farklıyız? Biz nasıl büyüyebiliriz? Biz bu pazarda bir şekilde nasıl yer alabiliriz? Çok zorlu bir süreç. Suluova'dasınız.
Avrupa'da değilsiniz. Hatta Türkiye'de İstanbul'da bile değilsiniz. Çok güç bir şey ama biz hepimiz projeye inandık. Aytaç Bey sağ olsun finansman olarak her zaman arkamızda durdu. Dedik ki biz bir seyahat platformu olmaktan çok bir sosyal deneyim platformu olalım. Bunu da nasıl sağlayabiliriz? İçerisine etkinlikleri ekleyelim dedik. Etkinlik dediğim nedir? Örnek veriyorum. İstanbul'dan Ankara'ya giden bir sürücü aynı etkinliğe giden yolcuyu yanına alarak hem aynı zevklere sahip kullanıcılarla yolculuk etmiş olacak, hem seyahati çok keyifli olmuş olacak, hem de masraflarını paylaşacak. Yani hem daha önce yapılmamış bir şey. Araştırma yaptığımızda şunu fark ettik. BlaBlaCar İngiltere gibi bir ülkede ayakta duramamış. Çünkü uzun mesafe araç paylaşımı İngiltere'de kullanılan bir şey değil. Ama İngiltere'de etkinliğe katılım oranına bakıyoruz. Yılda 4 etkinliğe katılım oranı yaklaşık %50. Etkinliğe katılmış. Ve biz de dedik ki biz hem etkinliğe götürebiliyoruz kullanıcıyı hem de etkinlikte eğlendirebiliyoruz. Uygulama aslında kullanması çok basit. Örnek veriyorum, siz şu an İstanbul'dasınız ve Ankara'ya bir seyahat gerçekleştireceksiniz. Arabada bir kişisiniz veya iki kişisiniz. Yani ortalama bir aracın 4 koltuğa sahip olduğunu, 4 kişilik olduğunu varsayarsak siz 3 kişiyseniz bile aslında bir koltuğunuz boş. Ve dolayısıyla siz tek başınıza İstanbul'dan Ankara'ya giderken bütün yakıt masrafı size kalıyor. Ve bu sefer şey oluyor. Ya hem arabam yıpranıyor, hem işte çok maliyetli ama otobüste gitmek de istemiyorum. Nereye gidiyorsunuz? Ben İstanbul'dan şu gün şu saatte Ankara'ya şuraya gidiyorum. İlanınızı verdiniz. Daha sonra eşleşen ilanlar bölümümüz var. Eşleşen ilanlara tıklayıp aynı gün İstanbul'dan Ankara'ya giden, aynı saatte giden yolcuları görebiliyorsunuz. Mesaj atıyorsunuz, pazarlık yapabiliyorsunuz. İşte ben şu fiyata giderim, ben bu kadar verebilirim diye. Ondan sonra anlaşıyorsunuz. Sonrasında rezervasyonu başarıyla gerçekleştirip gideceğiniz seyahat gününde yolcunuzu alıyorsunuz ve birlikte Ankara'ya kadar gidiyorsunuz. Etkinlik tarafı da aslında şöyle. Bu sefer uygulamaya girip ben İstanbul'dan Ankara'ya gidiyorum diye ilan vermiyorsun. İşte Milyon Fest'e ya da Zeytinli Rock Festivali'ne veya işte herhangi bir futbol maçına, herhangi bir fuara ben gidiyorum diye ilan veriyorsunuz. Gidiyorum ve etkinlik bittikten sonra döneceğim diye. Bu sefer sizi sadece o etkinliğe gitmek isteyen kullanıcılara gösteriyoruz. Zeytinli Rock Festivali'nden, rock müzikten hoşlanan insanlara gösteriyoruz. Bu da şuna sebep sağlıyor. Siz Zeytinli Rock Festivali'ne giden bir insan olarak aslında rock müzik seven bir insanla yolculuk etmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla yol çok keyifli geçmiş oluyor. Hem seyahat masraflarınızı düşürmüş oluyorsunuz. Hem yolcunun gözünden bakacak olursak ya ben işte örnek veriyorum İstanbul'dan Antalya'ya gittim. İşte otogardan etkinlik alanına geldim. İşte geri döndüm. Hem bunlar çok maliyetli. Biz uygulamayı Temmuz 2024'ün sonuna doğru canlıya aldık. İlk 1,5 ay tamamen bir fiyaskoydu. Zaten girişimciliğin en önemli özelliği bu fiyaskolardan üzülmeyeceğiz. Bu fiyaskolardan ders alarak yolumuza devam edeceğiz. Vazgeçmeyi hiç düşünmedik. Biz ilk 1,5 ayda yaklaşık 150 bin lirayı çöpe attık. Reklam parası olarak harcadık ve dedik ki biz bunu kendimiz yapabiliriz. Dedik ki ya bu böyle olmayacak, biz bir profesyonel destek alalım.
Bir profesyonel destek aldık ve reklam çalışmalarına bir ajansla devam ettik. Yani yaklaşık 2-2,5 aylık süreç içerisinde biz 800 kullanıcımızı bir anda 5000 kullanıcıya çıkartabildik. Yaklaşık 2000 indirmemizi yaklaşık 20.000 indirmeye çıkarttık. Ve bu süreçte 8000 seyahat ilanı verilmiş ve bu 8000 seyahat ilanının 2000'i başarıyla gerçekleşmiş. Bu da bizi mutlu ediyor. Google Play tarafına bakıyoruz, App Store tarafına bakıyoruz. Gelen yorumlar çok güzel. Normalde bir startup'ın ayakta durması için bu yorumları sürekli dinlemesi ve ona göre hareket etmesi lazım. Bizim gerçekten yorumlarımız güzel. Şu an 4.7 ortalamaya sahibiz. Yaklaşık 500 yorum içerisinde. Biz Türkiye'de ücretsiz bir şekilde hizmet veriyoruz. Herhangi bir şekilde kullanıcılarımızdan bir komisyon, bir hizmet bedeli, bir üyelik ücreti talep etmiyoruz. Fakat Avrupa'da biz her yolculuktan sabit bir hizmet bedeli alarak gelir elde etmeye başlayacağız. Bu şekilde bir gelir modelimiz var. 2025'in Temmuz ayında Hollanda'da bir ofis açarak hizmetlerimizi Avrupa'da devam etmeyi planlıyoruz. Birkaç hafta içerisinde uygulama yayına koyacağımız bir sigorta seçeneği olacak. Bir sigorta şirketiyle anlaştık ve yolcular isterse yaklaşık 19 TL karşılığında bir seyahat sağlık sigortası alabilecek ve bu 19 TL'nin belli bir kısmı yine bize gelir olarak yazacak. 18 yaşında tamamen üniversiteye harçlık kazanmak için girdiğim tekstil firmasından yaklaşık 4 start up bitirdim. Bana ilk başta muhasebede iğne stok takibi yaptırırken ben şu an 4 farklı start up bitirdim ve en sonki startup'ımda yaklaşık 20.000 indirmeye sahibim. Hızla büyüyoruz, bir şeyler başarıyoruz. Bu süreçte çok fazla başarısız olduk, çok fazla yanlış hareketimiz oldu ama hiçbir zaman yılmadık, hiçbir zaman pes etmedik. Her zaman dedik ki daha iyisini yapabiliriz. Bir şekilde şansın bize vurmasını değil, sürekli biz şansın peşinden koştuk. Öncelikle hedefimiz NERDE'yi büyütmek. NERDE'yi 2027 yılının sonuna kadar 1 milyon kullanıcıya ulaştırmayı hedefliyoruz. Ve daha sonrasında 2030'a kadar da bunu 10 milyona çıkartmayı planlıyoruz. Şunun da farkındayız. Biz NERDE'yi çok seviyoruz ama NERDE'ye hiçbir zaman aşık olmadık. Nerde olmazsa başka bir şeyle yola devam edebiliriz. Biz Sulova'dan, Amasya'nın bir ilçesinden çıkarak dünyaya hizmet veren, dünyadaki birçok insanın cebinde olması gereken uygulamayı büyüterek bir dünya çapında uygulama olmak istiyoruz. Girişimlerde biz oradayız.